Herkese merhabalar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi mavi suların içinde bir video açılışı yapıyorum. Ailemle birlikte balıktayız. Annem, babam, ben. Biz balık tutmaya devam ediyoruz. Güneş de olsun şöyle ışık varken video açılışı yapayım dedim. Hepinize iyi seyirler. Destek olmak için videolarımı beğenerek kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize iyi bakın. İyi seyirler. Evet arkadaşlar, Allah'ım rast getir işimizi, balık etine değir dişimizi diyerek ava başlıyoruz. Ya Allah bismillah. Allah gel oğlum. Hey maşallah babam, takoz mırmırı aldım valla. Eline sağlık. İnşallah gözüküyordur.
Rastgele babam, rastgele.
Sağ ol babam, sana da rastgele. Benim de oltamda şu an balıklar arkadaşlar. Hop, onu da alalım yukarıya. Of be. Anam üçlü. Maşallah. Arkadaşlar gözüküyor mu bilmiyorum da. 1, 2, 3. Devam. Annem, annem, annem. Eline sağlık. Takoz çupraya bakın arkadaşlar maşallah. Öf, harikasın be annem. Dev, dev. Evet arkadaşlar, güzel bir balık aldım. Oh gel. Double arkadaşlar, double. Devam. Hey maşallah, tosuna bak be. Arkadaşlar karanlıkta ara ara açıyorum kamerayı. Yani balık aldığımda açıyorum. Birazdan hava aydınlanır zaten. O zaman full açık bırakmaya başlarım kamerayı. Devam ediyoruz. Tosun maşallah. Double double arkadaşlar. İki tane güzel gargur. Ey maşallah Kartal ailesi. Elinize kolunuza sağlık.
Eline sağlık babam.
Hop, ben de balık aldım. Dönüyorum. Ops. Gel bakayım yukarı. Minik bir gargur. Bunu hemen geri salıyorum arkadaşlar. Küçükleri her balık avında söylediğim gibi almıyoruz arkadaşlar. Denize geri iade. Büyüsünler de gelsinler. Aldım. Gargur devam.
Bezden alalım.
Aldık.
Aa, balona bak, balona, balığın arkasından geldi.
Evet, evet.
Göster. Helal baba Kartal. Çuprayı aldım vallahi, tebrik ederim. Helal babam. Mercan arkadaşlar. Eline sağlık.
Evet babam, daha
Evet arkadaşlar. Güneşin doğuşu denizden. Gerçekten harika oluyor. Ve bunu size tekneyle çıktığım her balık videomda göstermek istiyorum arkadaşlar bu şekilde. Sizleri de bir nebze buradaymış gibi hissettiriyorsam ne mutlu bana. Kuşlarımız yine burada, misafirlerimiz. Hemen dibimizdeler. Bu güzellik harika. Bize rast gelsin, devam ediyoruz. Arkadaşlar, üçlü üçlü, üçlü üçlü.
Tamam. Gelirse vereceğim dedim ama gelmiyor.
Altta bir tane çupram var. Üstte de iki tane gargurum var arkadaşlar. En üstteki gargur biraz ufak. Onu geri salacağım. Devam ediyoruz. Arkadaşlar, güneş doğuyor. Gerçekten hava mükemmel. Deniz de mükemmel. Bir sürü kuşumuz da var. Misafirimiz de var burada. Onları da besliyorum. Kendimi de besliyorum. Bu üçgen peynir, domates ekmeğe iyi alıştık. Böyle sürekli böyle besleniyoruz. Ama bugün yanıma abur cubur da aldım. Şimdi ben yemeğimi yiyorum. Sonra balık tutmaya devam edeceğim arkadaşlar. İyi seyirler size. Aldım arkadaşlar. Gargur gibi geliyor. Bakıyoruz. Gargur. Devam.
Çağırmıştı. Taylan bağırıyor. Vallahi Okan abi sana sopayla döver.
2.40 yetişir vallahi kafasına. Arkadaşlar gözümüzün çırası bebek geldi, bebek. Bu bebeği hemen hemen atıyoruz bu bebeği denize. Bu bebeği
Çoğaldılar ya misafirlerini. Bak o da ikinciye salıyor.
aynen bir 5-6 tane kuş oldu. Bu yavruyu hemen salıyoruz arkadaşlar. Bu güzelliği hemen gönderiyoruz. Kırmızı kırmızı arkadaşlar. Bu da yani çupra kadar olmasa da biraz kafa atarak geliyor arkadaşlar mercan. Böyle pullarında mavilikler olan balık. Çok güzel ya. Maşallah. Devam. Arkadaşlar
Büyük misafir.
güzel bir çupra aldım.
Kameram kapalıydı. Bir de tekneye geldiğimde kancadan çıktı çırpınırken. Böyle elimde göstereyim şurayı. Devam. Aldım. Oh, kırmızı. Devam. Helal be. Helal be. Göster be. Göster annem, göster. Biraz daha kenara alman lazım. Heh. Kırmızı tutamadım tutamadım dedim. Baboşunu tuttun. Tebrik ederim. Eline sağlık. Evet. Güzel bir balık aldım arkadaşlar. Oh, çupra. Yüksek ihtimalle çupra. Ve güzel bir çupra.
Çek benim babam, çek.
Gel.
Allah'ına kurban senin.
Gel yukarı gel. Evet.
Evet, baboş, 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 baboş.
Güzel bir çupra arkadaşlar. Bayağı güzel. Of be. Takoz, takoz. Şu çırpınmasının sesi bile farklı arkadaşlar çupranın ya. Aynen öyle. <laughs> Of.
Of.
Of. Arkadaşlar. Boyuta bakar mısınız? Maşallah. Allah Allah, babam şenlik yaptı. Aha, balık da aldım.
Aldılar lan, helal olsun.
Vallahi kovalamaca. Ortalığı karıştırdı babam.
Ben bilmiyorum.
Hop. Gargur. Devam.
Aha.
Sırtından yakalamış. <laughs> Koca bir balık gibi geldi arkadaşlar. Annemin çektiği balık. Sırtından yakalamış.
Devam.
Arkadaşlar bakın bakın. Nasıl çemkiriyorlar birbirlerine. Balık aldım bu arada. Nasıl çemkiriyorlar, nasıl? Hop. Kırmızı kırmızı.
He. He.
Şöyle bir yem atayım arkadaşlar. Hop. Yedi. Kırmızımız da burada. Devam. Evet. Askıyı aldık arkadaşlar. Geliyor. Yavaş çekeceğim, bakayım ne yapacak.
<laughs> Gidiyorsun da.
İki tane balık var şu an mesela oltamda. Biri çıldırıyor. İstavrit. Değil mi? Evet, istavrit.
Ver onu yer.
Aynen, istavrit küçük arkadaşlar. Gargur güzel boy. İstavriti atacağım şimdi. Atacağım ama öldürmeyeceğim istavriti. Büyük bir ihtimalle yakalayamayacaklar ama atıyorum şimdi.
Atalım.
Çok bağıran var bir tane arkadaşlar, bakın. Onun önüne atacağım. İnşallah alır. Alamazsa da istavritimiz yaşar. Allah Allah, dövüştüler.
Al.
Aldılar vallahi.
<laughs>
<laughs> Afiyet olsun.
Alamam. Alamadım.
Allah Allah, kendi kendine taktı balık var ya attıktan sonra.
Evet oğlum. Sağ olun. Aman Allah. Ah şu bahrana ver oğlum. Şu yere var ya şuna ver. Öldük ya.
Gümüş. Bunu şimdi kuşlara vereceğim arkadaşlar. Size bu balıkla ilgili şu ağız açıklığına ve dişlere bakar mısınız?
Arif. Ha Okan elime geliyor bak.
Dişlere bakar mısınız şu ağız açıklığına? Gel. Allah, ortalığı karıştırdı babam. Ben de buradakilere vereyim arkadaşlar. Kafa atıyor arkadaşlar. Uf, güzel kırmızı. Maşallah. Devam. <laughs> Dibimizdeler arkadaşlar, bakın. Hop.
Saldırdı bak. Azıcık daha kaldı. Kaldı. He, at. Biliyorlar onun tehlike olduğunu. He.
<laughs> Bak bir yelteniyor ha. Yok. Zaten saldırmasına fırsat vermeden çekerim. Gargur arkadaşlar. Devam. Aldım arkadaşlar.
Hop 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 hop. Gel bakayım. Gel. Güzel bir gargur arkadaşlar. Baboş. Devam. Arkadaşlar hiç soluk aldırtmıyor balık. Annem de güzel bir balık çekti. Evet, oltamın ucunda da var.
İşin müsait oldu mu da ben hallediyorum.
Oltamın ucunda da var. Evet, bildirdim şu an. Asansörde. Gel yukarı.
Kızlar sizlik değil ya.
Bunları size veremeyiz. Çok büyük bunlar size. Hop, güzel bir gargur arkadaşlar. Devam. Evet arkadaşlar. Balık tutmaya devam ediyoruz. Babam şu an güzel bir balık çekiyor, bakalım hayırlısı. Gargur yakaladı. Şimdi biraz enerji alalım. Abur cubur. Biraz enerji aldıktan sonra balık tutmaya devam edeceğiz. Bizimkiler tutuyor, ekip çalışıyor. Ben bir şeyler yiyeceğim. Ondan sonra devam edeceğim balık tutmaya. Hepinize iyi seyirler. Devam. Annem de güzel gargur çekti maşallah. Birazdan indireceğim oltamı suya. Arkadaşlar abur cuburumu yiyordum normalde. Baktım bizimkiler güzel balık alıyor. Bir yandan da oltamı indirdim aşağı. Hem yemeğimi yemeye devam ediyorum. Hem de balık tutuyorum. Yani bu şekilde mesela tutkumu yiyorum. Bir yandan da balığımı tutuyorum. Gargur. Devam. Helal baba Kartal. Tabak çuprayı aldım valla. Annem ne getiriyor?
Kaya kaya dedik ya abi.
Oo, mercan getirdi annem de. Elinize sağlık ekip. Çalışıyorsunuz ha maşallah. Ben de gargur çekmiştim arkadaşlar.
Her zamanki işimiz bizim, her zaman.
Tekrardan dibe indiriyorum oltamı. Bakalım şimdi neyle geleceğiz yukarı. Şu an altımız kaya.
İyi bir baboş bir çuprayla geleceğim.
Şu an altımız kaya. Bakalım nasip. Hop, oltamın ucunda ve oltamda. Oh, çupra bu. Çupra bu. Allah Allah, önümdeki oynaklara bakın arkadaşlar, eğer kameradan gözüküyorsa. Küçük mercan geldi. Devam. Hop, ucunda arkadaşlar balık. Şu an oltamda. Gel yukarı gel.
Gargura gel.
Bu gözümün çırası da bunu denize atarım arkadaşlar ben. Lan ortalığı karıştırma lütfen. Heh. Arkadaşlar çupra çok çırpınan bir balık. Yani hemen böyle incitmeden çıkarıyorum. Ve şöyle teknenin dibine bırakıyorum ki kuşlar almasın. Çünkü çuprayı kuşlara <laughs> yedirmeye hiç niyetim yok.
Allah rahmet eylesin.
Devam ediyoruz. Ucunda lan. Nasıl almadı be? Hop indi. Evet. Geldi. Gargur. Evet arkadaşlar, avımıza son verdik. Limana geldik şimdi. Biraz soluklanıyoruz şu an. Güzel bir av oldu. Yani güzel balıklar aldık. Balıklarımızın resmini her video sonunda olduğu gibi buraya koyacağım. Ailecek keyifli bir avdı bizim için. İnşallah daha güzel avlarımız da olur. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Destek olmak için videolarımızı beğenerek kanalıma abone olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.